Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Sanallaştırma, fiziksel donanımınızın, R A M'lerinizin, hard disklerinizin veya işlemcinizin yüksek performanslı, daha performanslı çalışmasını hedefler. Bu bilgiyi verdikten sonra sanallaştırmamın etkin mi değil mi e, olduğunu nasıl öğrenirim diyorsanız, şimdi alttaki arama çubuğuna sağ tıklıyorum, görev yöneticisini açıyorum. Daha sonra solda performans bölümüne giriyorum. Şimdi şu altta sanallaştırmanın etkin olduğunu ben görüyorum arkadaşlar. Benim bilgisayarımda sanallaştırma aktifmiş. Zaten birçok bilgisayar üreticisi özellikle gaming laptoplarda bunu aktif olarak gönderir. Eğer bilgisayarınızda burası etkin değil diye yazıyorsa şimdi size bunu nasıl etkin hale getirilip getirmediğini göstereceğim zaten. Şimdi burayı herkes gördü. Benim bilgisayarımda etkinmiş. Eğer sizinkinde değilse şimdi birazdan göstereceğim. Şimdi A M D kısmında bu teknolojinin ismi S V M Mode diye geçer arkadaşlar. Intel'de ise Intel Virtualizasyon Teknoloji diye geçer. Şöyle ki birazdan açacağım resimlerde şöyle göstereceğim. Bu e, A M D arkadaşlar. Şimdi A M D'de gördüğünüz gibi S V M Mode Disable yazıyor. Yani şu anda sanallaştırması kapalı bu bilgisayarın. Siz ne yapacaksınız eğer A M D kullanıyorsanız? Burada overclocking, overclocking bölümündeymiş bu menü arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi S V M moda gelip Enable yaptıktan sonra F on, genellikle BIOS kaydetme tuşu F on'dur arkadaşlar. Yine de bakarsınız BIOS'unuza göre. Ee, F ona basıp kaydedip çıkarsanız ve biraz önce başlat menüsünde görev yöneticisine girdiğimiz bölümden bilgisayarınız yeniden başladıktan sonra aktif olup olmadığını görürsünüz. Yani ne yapıyoruz? S V M modun karşısına gelip Enable yapıyoruz. Sonra bilgisayarı burayı kaydedip yeniden başlattıktan sonra e, sanallaştırmamızı açıyoruz. Şimdi Intel'de göstereceğim bir tane BIOS. Şimdi Intel'de de gördüğünüz gibi e, Advanced modda BIOS içerisinde, bu menünün içerisinde daha doğrusu Intel Virtualizasyon Teknoloji Enable yapmış bu arkadaş ve daha sonra ne yapmış? Sanallaştırmayı açmış. F on, F on yapıp kaydettikten sonra tabii ki. Ee, şimdi birazdan kendi telefonumla kendi bilgisayarımın sanallaştırmasının menüsüne gireceğim ve size orada uygulama olarak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi o videoya gidiyoruz hep beraber.
Şimdi arkadaşlar ben Asus laptop kullanıyorum ve BIOS'una girdim. Size sanallaştırmanın burada nasıl açılacağını göstereceğim. Ben Intel kullanıcısıyım ve Intel'de nasıl açılacağını göstereceğim. Siz A M D kullanıyorsanız da dediğim gibi A M D'de sanallaştırmanın ismi S V M Mode diye geçer. Ee, BIOS'tan BIOS'a menülerin e, bazıları farklılık gösterebilir ama genel olarak her zaman aynı yerde bulunabilir. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en alttan Advanced moduna geçiyorum. Şimdi burada yukarıda tekrar Advanced diyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şurada Intel Virtualizasyon Teknoloji diyor arkadaşlar. Benimki Enable. Zaten Asus'larda genellikle sanallaştırma etkin olarak gelir. Ama etkin olmayan varsa da bu şekilde bu bölümü şuraya gelerek arkadaşlar Enable yaparsınız. Ve daha sonra ne yaparsınız? Şu solda gördüğünüz gibi ne diyor arkadaşlar? F ona basarsanız kaydedersiniz ve çıkarsınız. Böylelikle ne olur arkadaşlar? Sanallaştırmanız açılmış olur. Tekrar göstereceğim şöyle. Yukarıdan şu bölüme geldim ve daha sonra buradan Intel Intel'in bu teknolojisini seçtikten sonra Enable yaptıktan sonra F ona bastım, kaydettim ve çıktım arkadaşlar. Böylece ne oldu? Sanallaştırmam açılmış oldu.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. E, sanallaştırma BIOS üzerinde bu şekilde açılıyor. E, her bilgisayarın BIOS giriş tuşu farklı olabilir. Bilgisayarınızın marka modelini yazarak BIOS tuşunu öğrenirsiniz. BIOS'unuza gidip sanallaştırmayı A M D ve Intel üzerinde bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.